Selam arkadaşlar, bugün sizlerle Camdaki Kız dizisiyle karşınızdayım. yirminci bölümündeki olaylar hakkında konuşacağım. Her şeye rağmen Sedat'ı eve geri döndürmeye çalışan Nalan onu ikna etmekte başarılı olur. Havaalanında tek başına kalan Canan'ın ise eve dönmekten başka çaresi kalmamıştır. Ama Alp Canan'ın hareketlerinden kuşkulanacaktır. Nalan'la yaptığı konuşmadan etkilenen Rafet çocuklarına davranışını değiştirecek ve tüm aileni eve geri toplamaya çalışacaktır. Feride'nin de zorlamasıyla kendisine gelen çekim teklifini kabul eden Nalan, gücü eline almak üzere hareket etmeye başlar. Nalan'ın Billur ile arasını yapmaya çalıştığını öğrenen Muzo, yalancı sevgilisi Melisa'yı Nalan ve Sedat ile tanıştırır. Nalan ve Sedat geçmişlerinde sakladıkları karanlık sırlardan uzaklaştıklarını düşünerek umutla bu masada el ele yürümeye başlasalar da kısa bir zaman sonra hayatları gerçekten bir karanlığa gömülecektir. Videomu beğendinizse kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.